Merhaba arkadaşlar. Evet, bu hafta birlikte denklem konusunu işleyeceğiz. Gelin bakalım denklem neymiş, biz neye denklem diyormuşuz bir bakalım. İçinde bilinmeyen bulunan eşitliklere biz denklem diyoruz arkadaşlar. Yani mesela k artı üç eşittir yirmi dört. Bakın bilinmeyenimiz var, eşitliğimiz var. Bir denklemdir diyoruz. iki x artı beş eşittir yedi. Bilinmeyenimiz var, eşitliğimiz var. Denklemdir diyoruz. Y kare eksi bir eşittir sekiz. Bilinmeyenimiz var, eşitliğimiz var, denklemdir diyoruz. Peki, içinde bir bilinmeyen ve bu bilinmeyenin üssü bir olan, üssümüz bir olacak. Bu şekilde olan denklemlere de ne diyoruz arkadaşlar? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler diyoruz. Yani hemen şurada görelim. X eksi üç eşittir sekiz. Evet, bilinmeyenimiz var ve bu bilinmeyenimizin üssü ne arkadaşlar? bir. O zaman biz buna ne diyormuşuz? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Bakıyorum mesela üç m eşittir yirmi yedi. Evet, bir bilinmeyenimiz var ve üssümüz bir. O zaman birinci dereceden bir bilinmeyen denklemdir deriz. beş y artı bir eşittir yirmi altı. Evet, bir bilinmeyenimiz var ve üssümüz bir. O zaman yine birinci dereceden bir bilinmeyen denklem diyoruz. Hemen şurada örneğimizi yapalım birlikte. Aşağıda verilen ifadelerden hangileri birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir demişiz. Bakıyoruz hemen. beş x eşittir on beş. Bilinmeyenimiz var. Üssü bir, eşitliğimiz var. O zaman diyorum ki birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir. üç x artı dört eşittir. Eşitlik nerede? Eşitlik olmadığı için o zaman denklem değildir dedim. yedi x kare eksi beş eşittir on altı demişiz. Evet, bilinmeyenimiz var, eşitliğimiz var ama üssü ne arkadaşlar? Kare. O zaman birinci dereceden değil. O zaman bu da değildir dedim. altı y demişiz. Bir eşitliğimiz yok. Gönderdik gitti. üç çarpı a artı iki eşittir on sekiz demişiz. Önce gelin şuradaki işlemimizi bir yapalım. Bu da ne olacak? üç a artı üç kere ikiden altı eşittir on sekiz olacak. Bakıyorum bilinmeyenim var, üssü bir, eşitliğim var. O zaman birinci dereceden bir bilinmeyen denklemdir diyorum. iki y kare eksi beş eşittir yirmi yedi. E bakın üssümüz bilinmeyenimizin üssü yani iki olduğu için bunu da gönderdik. iki a artı üç eşittir on beş. Bir bilinmeyenimiz var, üssü bir, eşitliğimiz var. O zaman birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir diyoruz.
Hemen bir de denklem kurmayı görelim arkadaşlar. Evet, sözel olarak verilen ifadelere uygun denklem yazılırken ne yapıyoruz? Bilinmeyen yerine x, y, a, b veya farklı bir harf, bunun gibi harfler yazıyoruz. Sonra yazdığımız bu harflere iki katı, beş katı, dört fazlası, üç eksiği vesaire bunun gibi işlemler uygulanarak cebirsel ifadeler oluşturuyoruz. Ve daha sonra cebirsel ifadeyi oluşturduktan sonra elde edilen ifade ile ona eşit olan diğer ifade arasında da ne yapıyoruz? Eşittir sembolü koyuyoruz ve denklemi oluşturmuş oluyoruz. Hemen örneklerini yapacak olursak, ilk örneğimizde bir sayının iki katının beş eksi on birdir diyor. O zaman öncelikle bilinmeyenimiz mesela ne olsun? Sayımız x olsun diyorum. Daha sonra ne diyor? Bir sayının, bir sayıya x dedik. Bu sayının iki katının beş eksiği. Ne yapacağım? iki katının beş eksiği on birmiş. Eşittirimi de koydum ve denklemimi oluşturdum. Neymiş diyoruz arkadaşlar? iki x eksi beş eşittir on birmiş diyoruz. Hemen alttakine bakalım. Bir sayının iki katı ile üç katının toplamı otuz beştir diyor. Yine sayımız ne olsun? Mesela bu sefer y olsun diyorum. O zaman iki katı iki y, üç katı üç y. Bunların toplamı neymiş? otuz beşmiş. E bunu da düzenleyecek olursam iki y üç y ne olacak? Toplamı beş y. Bu da otuz beşmiş diyoruz. Bakıyorum şimdi bir diğer soruma. Mehmet'in yaşı kardeşinin yaşının iki katından dört eksiktir. İkisinin yaşları toplamı kırk birdir diyor. O zaman gelin Mehmet'in kardeşinin yaşına ne diyelim? Şöyle yazalım. Mehmet'in kardeşinin yaşı. Mehmet'in kardeşinin yaşına A dersek Mehmet'in yaşı ne olacak arkadaşlar? Neydi? Kardeşinin yaşının iki katından dört eksikti. O zaman iki A eksi dört olacak. E bu durumda artık denklemimi kurabilirim. Ne diyordu? Mehmet'in yaşı kardeşinin yaşının iki katından dört eksik. İkisini de bilinmeyen olarak yazdım. İkisinin yaşları toplamı kırk birdir diyor. Hemen şurada farklı bir renkle toplayalım. Ne yapacağım? A artı iki A eksi dördü toplayacağım. Ve neye eşitleyeceğim? kırk bire. Düzenleyecek olursak hemen işlemimizi ne olacak? üç A eksi dört eşittir kırk bir şeklinde bulacağım diyorum. Bir alttakine bakalım. Toplamları yirmi olan iki doğal sayıdan büyük olan sayı küçük olan sayının üç katından dört eksiktir diyor. O zaman ne yapalım? Küçük sayıya y diyelim. O zaman büyük sayı ne olacak arkadaşlar?
Neydi? Büyük olan sayı küçük olan sayının üç katından dört eksikti. O zaman üç y eksi dört olacak. Ve bize en başta ne diyordu? Toplamları yirmi diyordu. O zaman üç y eksi dört artı y eşittir yirmi diyeceğim. Düzenlersem de eşitliğimin bu tarafını ne olur? üç y ve artı y var. Yani dört y eksi dört eşittir yirmi şeklinde denklemimi kuracağım. Evet, denklem kurmayı da gördük. Peki bu kurduğumuz denklemleri gelin bir de çözmeyi görelim. Evet, denklemde bilinmeyeni bulmak için yapılan işlemlere biz denklem çözme diyoruz arkadaşlar. Ve denklem çözerken önceden gördüğümüz eşitliğin korunumu ilkesinden de faydalanacağız. Yani ne yapacağız? Eşitliğin bir tarafına ne yapıyorsak diğer tarafına da aynı işlemi yapacağız. Ve bu durumda eşitliği korumuş olacağız. Devam ediyoruz. Bilinmeyenin yerine yazıla, yazıldığında eşitliği sağlayan bilinmeyenin değerine de ne diyormuşuz? Denklemin çözümü veya denklemin kökü diyoruz arkadaşlar. Ve denklemin köklerini bir kümeye yazmaya ise biz çözüm kümesi diyoruz. Hemen sorumuza gelecek olursak. dört x artı on iki eşittir kırk dört. Yukarıda verilen ifadede x değerini bulalım diyoruz. Yani denklemi çözelim diyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın burada bilinmeyenimiz, bilinmeyenimizin, yani bilinmeyenimizin olduğu terim dört x. Biz bunu yalnız bırakmaya çalışacağız. Ne yapıyorum o zaman? Buradan on ikiden kurtulmam lazım. Buraya bir eksi on iki diyorum. Eşitliğin bir tarafına ne yapıyorsam diğer tarafına da aynısını yapacaktım. O zaman kırk dört eksi on iki diyorum. Devam ediyorum o zaman. Bunlar zaten gitti. Burada ne kaldı? dört x. kırk dörtten de on ikiyi çıkartırsam ne olacak? otuz iki olacak. Ve artık x'i bulmak için her iki tarafı dörde böleceğim. Ve bakın burada x'im kaldı. X eşittir diyorum. otuz ikiyi de dörde bölersem ne olur? X eşittir sekiz olur diyorum. Peki bunu farklı olarak başka nasıl çözerdik? Sürekli böyle ekle çıkar. Hani aynı işlemi her iki tarafa da yapacağız mı eşitliğin her iki tarafına da? Hayır. Baş, daha pratik olarak ne yaparız arkadaşlar? Bu on ikiden kurtulmamız gerekiyordu ya. Bu on ikiyi yani artı on ikiyi alıyoruz. Eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. Peki karşıya geçerken nasıl geçiyor? İşaret değiştiriyoruz arkadaşlar. Artı on iki eksi on iki olarak buraya gelecek. Yani ne olacak? Şöyle alalım.
dört x on ikiye attım artık burada kalmadı. Eşittir diyorum. kırk dört artı, artı on ikiyi karşıya nasıl atıyordum? İşaret değiştirtiyordum. Eksi on iki olarak atıyordum. E bakın dört x eşittir kırk dört eksi on ikiden otuz iki ve dört x eşittir. Pardon, artık her tarafı dörde bölüyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Burayı da dörde böldüm. Buradan dörde bölersem ne kalacak arkadaşlar? X kalacak. Burayı dörde bölersem sekiz kalacak diyorum. Ve bakın x'imizi yine sekiz buluyorum. Alttakine de bakalım. Yukarıda verilen ifadede x değerini bulalım demişiz. Ne yapacağız? Yine isterseniz bakın burada eksi beş var. iki x eksi beş eşittir on yedi diyor. Eksi beşten kurtulmam gerekiyor. İsterseniz ne yaparım? iki x eksi beş, eksi beşten kurtulmak için buraya bir artı beş. O zaman eşitliğin diğer tarafına da bir artı beş koyarım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da isterseniz iki x eksi beş eşittir on yedide buradaki eksi beşi hop karşı tarafa atacağım. E bu tarafa geçerken ne olacak? iki x eşittir artı olarak geçecek değil mi? Eksi beş yani on yedi artı beş şeklinde geçecek. Buradan devam edelim. Buradan daha pratik diyorum. Hemen iki x ne oldu? on yedi beş daha yirmi iki oldu. Her tarafı ikiye bölersem burada x kaldı. Burayı da ikiye bölersem on bir oldu diyorum. İsterseniz burayı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne olur? Eksi beş artı beş gider. Burada sadece iki x kalır. on yedi artı beşten de burası yirmi iki olur. E zaten yine artık bakın şuradaki işlemde gerisi aynı. ikiye bölerim. Yine x'im ne olur? on bir olur diyorum. Evet. Bunu da kenara koyalım. Ve bu konuyla alakalı alıştırmalıklarımızı da yapalım. üç x eksi yedi eşittir iki çarpı x artı bir olduğuna göre x kaçtır demişiz. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyoruz? Eşitliğimizde sağ ve sol tarafında bulunan işlemleri yapıyoruz. Eşitliğimizin iki tarafını en sade hale getiriyoruz. Yapalım hemen. üç x eksi yedi. Bakın burada ikiyi içeri dağıtmam gerekiyor değil mi? Ne olur? iki ile x'in çarpımından iki x, iki ile artı birin çarpımından da artı iki diyorum. E bakın üç x eksi yedi eşittir iki x artı iki. Biz ne yapıyorduk? X'leri ya da daha doğrusu bilinmeyenleri yalnız bırakıyorduk. E bakın bilinmeyen her iki tarafta da var. O zaman bilinmeyenleri bir yere almam lazım. Ne yapalım? Şu artı iki x'i diğer tarafa üç x'in yanına alalım. üç x. Peki bu iki x yan, üç x'in yanına nasıl geçecek? İşaret değiştirerek geçecek. Yani eksi iki x olarak geçecek. Burada bir de eksi yedi vardı. Şimdilik onu da yazalım. Burada ne kaldı? Artı iki kaldı. E bakın Şurada işlemimiz ne oldu? üç x eksi iki x, x eksi yedi eşittir iki oldu. E benim şimdi x'i yalnız bırakmam gerekiyordu. Ne yapacağım? Bu eksi yediden de kurtulmam gerekiyor. Bunu da ikinin yanına alacağım. Nasıl geçecek? Artı olarak geçecek. X eşittir iki artı yedi olacak. Ve x'i ne bulacağız arkadaşlar? dokuz bulacağız diyoruz. Alttakine de bakalım. dört x artı üç eksi x artı sekiz eşittir iki çarpı x artı on üç olduğuna göre x kaçtır demişiz. Ne yapıyorum? Öncelikle eşitliğin iki tarafındaki işlemleri yapıyorum. En sade hale getiriyorum. E o zaman bakın burada dört x ve eksi x var. Ne olur arkadaşlar? üç x olur. Artı üç ve artı sekiz var. Ne olur? Artı on bir olur. Burada da ikiyi yine içeri dağıtmam gerekiyor değil mi? iki çarpı x'ten iki x ve iki çarpı on üçten artı yirmi altı olacak diyorum. Artık yukarıda yaptığım işlemle aynısı. Ne yapacağım? Bakın eşitliğin her iki tarafında bilinmeyenlerim var. Bilinmeyenleri eşitliğin bir tarafına alacağım. Sabitlerimi, bilinenlerimi eşitliğin diğer tarafına alacağım. O zaman üç x, bu iki x'i ne yapacağız arkadaşlar? Hop bu tarafa atacağız. Karşıya geçerken işaretini değiştirdim. Ve bu şekilde yazdım. Artık hani şurada eksi yediyi bırakmıştık. Bu işlemi burada yapmayalım. Burada da iki x'i bu tarafa atarken bu artı on biri de bu tarafa atabilirim. Çünkü sırayla onu yapmıştım. Hemen tek işlemde yapalım. Artı on bir de buraya nasıl geçecek? Eksi on bir olarak geçecek. yirmi altı eksi on bir olacak. Ve bu durumda buradan ne oldu arkadaşlar? X kaldı. Buradan ne oldu? yirmi altıdan on bir çıkartırsam on beş kaldı ve x'i ne buldum diyorum. on beş buldum diyorum. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bir sayının beş katının on dokuz eksiği aynı sayının beş eksiğinin üç katına eşittir. Buna göre bu sayı kaçtır demişiz. O zaman sayımıza biz bir x diyelim mi? Diyelim. Ne diyordu? Bir sayının beş katının on dokuz eksiği. Ne olur arkadaşlar? Yazmak istersem beş x eksi on dokuz olur değil mi? Ve diyor ki aynı sayının yani yine x'in beş eksinin üç katına. O zaman x eksi beş çarpı üç dedim. Ve bunlar ne diyor? Birbirine eşit diyor. E bakın denklemimizi kurduk. Aynı buradakilere benziyor. Artık çözebiliriz diyorum. Ve hemen ne yapacağım? beş x eksi on dokuz eşittir. üçü yine dağıtıyoruz. Ne olur arkadaşlar? üç ile x'in çarpımından üç x, üç ile eksi beşin çarpımından eksi on beş olur diyorum. Ve şurada üç x'i bu tarafa alıyoruz. Ne olacak? beş x eksi olarak geçecek değil mi? üç x karşı, yani eksi üç x olacak. Eşittir diyorum. Buradaki eksi on dokuzu da aynı zamanda hemen bu tarafa alıyorum. Burada ne vardı? Eksi on beş vardı. Eksi on dokuz karşıya nasıl gelecek? Artı on dokuz olarak gelecek. Hemen şurada işlemimize devam edecek olursak beş x eksi üç x ne oldu arkadaşlar? iki x eşittir diyorum. Eksi on beş artı on dokuz ne olacak? Artı dört olacak. Her iki tarafı ikiye bölersem buradan x'i ne bulacağım diyorum. iki şeklinde bulabilirim. Evet. Bir diğer sorumuzda da yanda verilen dikdörtgenin çevresi yetmiş iki santimetredir diyor. Buna göre x kaçtır diyor. O zaman çevreyi nasıl bulacağız arkadaşlar? Kenarlarımızı yazalım. Karşılıklı kenarlarımız neydi? Eşitti dikdörtgende. O zaman burası da üç x eksi yedi ve burası da nedir arkadaşlar? X artı üçtür. E, çevresini diyor. Toplayalım o zaman. Önce bilinmeyenleri toplayalım. üç x, üç x daha, altı x, x daha, yedi x ve x daha ne oldu? sekiz x oldu. Eksi yedi, eksi yedi daha, eksi on dört, artı üç daha, eksi on bir ve artı üç daha, eksi sekiz oldu diyorum. Çevreyi buldum değil mi? Bu çevresi. Peki çevresi neye eşitti? yetmiş ikiye eşitti. Artık işlemimi yapabilirim. Ne yapacağım? Bilinmeyenimi yalnız bırakacağım. Bu eksi sekizi karşı tarafa alacağım. Ne olur arkadaşlar? sekiz x burada kalır. Eksi sekiz karşıya nasıl geçiyor? Artı sekiz olarak geçiyor. Bu durumda sekiz x ne oldu? yetmiş iki artı sekizden seksen oldu. Her iki tarafı sekize bölersem burada x'i yalnız bıraktım. sekseni de sekize böldüm. Ne oldu? on oldu. Yani x kaçmış diyoruz? onmuş diyoruz arkadaşlar. Evet, konumuz burada bitti. Birazdan denklemle ilgili, denklem çözmeyle ilgili çok güzel sorularımız olacak arkadaşlar. Hepinizi orada bekliyorum. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, bizimle kalın.